yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının ikinci dönemi için Eğitim-İş Genel Merkezi olarak Şanlıurfa ilimizi seçtik ve bugün e, Merkez Yönetim Kurulumuz üyesi Hüseyin Selçuk ve il başkanımız e, Sayın Sedat Kaya e, Okay'la birlikte e, ilimizde okulları ziyaret ettik. Gerçekten sorunları yerinde gördük. Tabii ki Türkiye geneline yönelik olarak eğitimde e, son derece önemli sorunlar var. Okullarımızın fiziki sorunları ile ilgili sorunlar var, ekonomik sorunları var. E, ve özellikle bu pandemi sürecine yönelik olarak sağlıklı bir eğitimin gerçekleşmediği ortada. Ama ne yazık ki bugün Şanlıurfa'da bunun daha katmerli şeklini görmüş olduk. Ee, okullarımızın birçoğunda e, yakıt sorununun olduğunu, ısınma sorununun olduğunu gördük. Özellikle ilkokullarımızda çocuklarımızın gerçekten bu e, yoğun geçen e, kışta üşüdüklerini e, gördük. Tabii ki en temel sorunlardan biri bu. Önce ısınma sorununun okullarda çözülmesi gerekiyor. Ve yüzlerce okul Şanlıurfa'da onarım beklediği halde sırf geçen iki hafta önce bakan geldi, bir okulun onarım sorunuyla ilgili e, sözde e, ilçe Milli Eğitim Müdürü'ne yönelik olarak tehditvari konuştu ama evet o okulun sorunu çözüldü, de, çözüldü ama e, yüzlerce okulumuz onarım bekliyor Şanlıurfa'da. Evet Sayın Bakan, bunların da çözülmesini istiyoruz. Eğitim işi olarak gerçekten e, burada Şanlıurfa'da gördüğümüz sorunlardan biri de e, çocuklarımızdan e, son derece rehberlik hizmetlerinin eksikliğinden de kaynaklanan ne yazık ki çok üzücü olan intihar olaylarıyla karşılaştık. Ve e, genel anlamıyla baktığımızda evet bazı okullarımızın görüntü olarak iyi olduğunu fakat içinin ne pandemi koşullarına uygun olduğunu ne ısınma sorununun çözüldüğünü göremedik. Ve bu sorunları e, gerçekten e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve Valiliğine bildirmek istedik. E, İl Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Randevumuzu kabul etti ve bu sorunları kendisine bizzat bildirdik. Ama Sayın Vali e, randevumuza cevap vermedi. Biz görüyoruz ki ne yazık ki e, yandaş sendikaların e, başkanları e, bazı valiler şehir dışında karşılıyor. Ama gerçekten eğitimin sorunlarını bilen ve çözüm önerileri sunan Eğitim Sendikası'nın randevu talebinin vali tarafından e, cevap verilmemesinde esefle kınıyoruz. Biz e, çokça da meraklı değiliz vali ziyaretine ama e, bu ilimizde gördüğümüz bu kadar sorunun e, Bir birileri tarafından e, bildirilmesi gerekiyor. Sayın Vali bunu çok iyi biliyor ki yalnız sendikalar bunu iletmez. İşte eğitim işin farkı burada. Biz ilimizde okulları gezerek bu sorunları tespit ettik ve bu sorunları kendisine bildirmek istedik. Yani bunların çözüm noktalarında da hatta düşüncelerimizi de ifade edebileceğimizi e, söyleyecektik. Ama ne yazık ki e, bu randevuyu kabul etmedi. Bunu da ayrıca buradan biz siz basın mensupları vasıtasıyla Şanlıurfa kamuoyuna bildirmek istiyoruz. Eğitimimiz sorunları çok köklü. E, tabii ki Türkiye'nin her yerinde bu sorunlar katmerlenmiş şekilde var. Ama Şanlıurfa'da bu sorunların daha ağırını gördük. E, yetkilileri bir an önce bu sorunların çözüm noktasında adımlar atmasını e, bekliyoruz. E, bundan sonraki süreçte Şanlıurfa'da artık eğitim iş e, her konuda okullarımızdaki sorunlar konusunda, atamalar konusunda, özellikle idarecilerin belirlenmesi noktasında her zaman takipçi olacak ve sorunları Şanlıurfa e, kamuoyuyla paylaşacağız. E, bu noktada e, buraya katıldığınız için de sizlere teşekkür ediyoruz.